Ay gerizekalı Aleyna bile sevgili yapmış ya. Bir de görmemiş gibi böyle sevgilisiyle mutluluk selfilerini paylaşmış.
Siz görüşmüyor musunuz?
Ay ne görüşeceğim anne onunla? Özel okula girdi böyle bir havalar bir havalar gerizekalı.
Sen de çok iyi çalışır bu sene kazanırsın kızım.
Ya kazanacağım kazanmasına da moralim çok bozuk, derslere konsantre olamıyorum.
Sebep?
Ay anne sebebini bilmiyormuş gibi konuşmasana. Ejder tabii ki de. Ejder beni terk ettiğinden beri travma yaşıyorum. Derin bir depresyon geçiriyorum.
Defne, senin Ejder'le bir ilişkin olmadı. Kazık kadar adam. Anma artık şunun adını be.
Ya anne amma diyorsun ama unutmak çok zor. Hem yan tarafta oturuyor, sabah akşam görüyorum ya. Kalbimdeki yara kanıyor resmen.
Yuh, abartma. Allah aşkına abartma Defne.
Abartma mı? Niye ya? Ben derin duygular yaşayamaz mıyım?
Ejder kim?
Sen bizi mi dinliyordun?
Kızımı mı üzdü o adam? Önce umut verdi, sonra terk mi etti?
Ya sen Defne'yi tanımıyorsun. O böyle her şeyi abartır. Yoksa bir şey yaşamadılar yani.
Sen öyle diyorsun ama üzmüş kızı. Bu evde mi yaşıyor?
Ha.
Güzel. Güzel. Yok bir şey yok. Siz rahat olun. Ejder.